Kızlar selam. Cuma saat akşam 6'ya 10 geçiyor şu an. Yine iş çıkışından selam diyorum size. Gün içinde yine tabii ki bir cuma koşturması vardı. Şimdi eve gitmiyorum. Kuaföre gidiyorum. Nefret ediyorum kuaföre gitmekten. Çünkü o kadar uzun sürüyor ki saçlarımdan da anlaşılacağı üzere. Yani bir 3-4 saat yokum herhalde. 3-4 saat sonra geçerim eve anca diye düşünüyorum. Neyse istediğimiz gibi olsun da. Omre'ye dönmeyi istiyordum ama bakalım. Yani omre gibi olmasa da dip renklerini koyu yaptıracağım. Yani kendi saçımın üzerine yaptırmak istiyorum. İşte bakalım. Kuaförüm Ümraniye'de benim. Oraya gidiyorum şimdi. İnşallah çok trafik olmaz. Ne kadar erken gitsem o kadar erken dönerimi düşünerek söylüyorum. Aşamalarını da çekerim size. <laughs> Kafamın paketli halini görmenizi isterim yani. Efsane duruyor. O zaman ne yapalım? İlerleyen dakikalarda görüşelim. Selam kızlar. Son halim bu. Daha önlerim açılmadı. Röfle yaptırmaya karar verdim yine. Arabası da röfle olacak. Önüme kahvemi içiyorum. Kahve candır diyorum. Ve başka bir şey demiyorum. Bugünkü dördüncü kahvem galiba. Biliyorum bu kadarı da fazla ama çok böyle uykusuz haldeyim. O yüzden böyle. Bu da kuaförüm Mehmetcan. Ümraniye yakınlarındaysanız mutlaka onu tanıyorsunuzdur. Değilseniz de kendisine gelin lütfen. Gerçekten saçlarını sevesiniz. Görüşürüz. İsterseniz işte bu. Gerçekten kafam şu an ağır.
Yorgun değilsin.
Ay kız vallahi şaka değil. Resmen kafamı taşıyamıyorum şu an, arkasını göremiyorum ama şöyle yaparak size göstermeye çalışacağım. İşte bu kadar. <laughs> 1,5 saat oldu geleli. 1,5 saat önce paketlerim açılıyor çünkü maşallah diyeyim de yine saçlarım çok yoğun. Ay burada da oturup böyle buralar seyredilesi yani. Arabayı da şöyle yol kenarına bıraktım, inşallah çekmezler. Yani herkes bırakmıştı, ben de araya bir yere girdim.
En son bitmiş halini merak ediyorum. Bayağıdır çünkü uzatıyorum <laughs> saçımı. Dibini yani. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz yine. Kızlar, saçım bitti. Çok şükür.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İşte saçımdaki değişikliğim bu oldu. Diplerini artık boyatmadan böyle aşağı doğru ineceğim röflede.
Evet. Doğal röflemiz.
<laughs> Vallahi yok. Güzel oldu Mehmetcan. Ellerine sağlık.
Güle güle kullanın.
Söylemek istediğin bir şey var mı Mehmetcan?
Herkesi bekliyorum buraya.
İnşallah.
Herkesi gelsin, değiştirelim.
<laughs> Görüşürüz. Kızlar, çıktım eve geliyorum şu anda. Işıktan ne kadar belli oluyor bu arabanın içinde bilmiyorum ama gerçekten istediğim gibi oldu. Şu anda dipleri daha beyaz gibi duruyor çünkü bu cila atıyorlar ya, birkaç yıkamada o topluyor ama şu diplerinden böyle sapsarı inmesinden gerçekten çok artık şey yapmıştım. Böyle kendi saçımın üzerine oldu ve hani artık bu saç dibe indikçe çok daha güzel duracak. Uçlarından da bayağı kestirdim çünkü yaklaşık işte neredeyse 9-10 aydır saçıma, yani kuaför anlamında hiçbir şey yapmıyorum. Boyatma, kestirme gibi. İyi oldu yani, hoşuma gitti o açıdan. Şimdi açlıktan bayılabilirim. Saat şu an 10'u 10 geçiyor. Hakan aradı. Dedi aç mısın? Dedim hem de nasıl? Dedi o zaman seni bekliyorum. Ben çok aç değildim, yemedim. Menemen yapayım mı dedi. Allah dedim. Tabii ki de yap dedim. Şimdi gideceğim ve <laughs> gerçekten afiyetle menemen yiyeceğim. Ciddi acıktım çünkü. Bu arada da babamın doğum günü bugün. Yani öyle doğum günü kutlayacak bir şey de değil babam ama şöyle küçücük bir pasta alacağım ona şimdi. Öyle ufak bir sürpriz yapacağım yani. Böyle işte kızlar, evde görüşürüz.
Başlayayım mı diyorum?
Doğum günün kutlu olsun Orhan. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Orhan. Yeni yaşın kutlu olsun Orhan. Mutluluklar senin olsun Orhan.
Doğum günün kutlu olsun Orhan.
Yeni yaşın.
Vallahi billahi.
Kızlar nihayet hazırlandık. Elbisem şöyle bir elbise ama boydan gösteremedim.
Çok tehlikelisin Hakan.
Çünkü o kadar kuaför azizliğine uğradık ki.
Vallahi çok tehlikelisin Hakan.
Son dakika hemen eve geldim. Şöyle bir makyaj yaptım.
Kaplumbağa değil. Kaplumbağa gibi geliyorlar.
Burada da Çınar var ablaları. Ne oldu?
La lu la lu la lu la lu.
Şimdi gidiyoruz Allah'ın izniyle. Orada yine görüşürüz. Kızlar selam. Biz geldik. Halimizden de anlaşıldığı gibi şaftımız kaymış bir şekilde. Hemen bir şeyler yedik. Çay içiyoruz şimdi. Saat 1 falan sanırım şu an.
Bakayım.
Yani orada çok fazla çekim yapamadım çünkü Çınar'ı götürdüm oraya. Hani kayınvalidem olsaydı ona bırakacaktım.
1.45. 2.
2'ye mi geliyor? O yüzden Çınar aşırı yordu. Yani sürekli birimiz Çınar'ın peşindeydik yani. Oynama etme falan filan derken öyle bir şey çekemedik yani. Ama
Benim zaten oynamaktan tipim kaydı.
aynen duşa giremeyeceğim şu an, çok yorgunum ama şey yapacağım. Bir hemen makyajımı temizleyeceğim. Ondan sonra da yatacağım. Yatabilir miyim bilmiyorum. Çınar daha yeni uyuyor bu arada ki şimdi şey içeride. Gözler gidiyor. Böyle işte kızlar, güzel geçti düğün. Düğün değil nişan, sürekli düğün diyorum.
Ben de.
Nişan güzel geçti ama son anda sıkıcı bir olay yaşadık maalesef. Arkadaşımın kayınvalidesinin çantası çalındı. Kayıtlarda falan da gözüküyor yani. Bir tane orta yaşlı böyle başına şapka olan biri. Farklı konuşuyormuş, Suriyeli olduğunu söylüyorlar. Düğün salonuna geliyor, oturuyor orada gayet tanıdık gibi. Sonra çantayı herhalde orada kestiriyor kimin ne olduğunu. Hani kimin anne, kimin baba artık hani o şekilde. Sonra da alıp gidiyor çantayı, inanılır gibi değil yani. Damadın cüzdanı, işte kadının bütün çantasında işte telefonu, cüzdanı, kartları falan her şey gidiyor. Polis falan çağırdık. Tam biz kalkacaktık yani, çıkmıştık hatta. Polis falan çağırdık. Neyse işte polis gelirken biz şey yaptık, gittik. Çünkü Çınar hiç durmadı. Sonra konuştum arkadaşımla, ifade falan vermişler. Hani inşallah bulunur yani. Çok zor bir ihtimal. Benim de bir kere İzmir'de öyle çalınmıştı. Arkadaşımın evinde yine böyle bir düğünde.
Her şeyim gitmişti. Her şeyi, ehliyetim, telefonum, cüzdanım, kartlarım, <laughs> yani kimlik. Tabii hani bir insanın çantasında neler olursa onların hepsi gitmişti. Ama orada ifade falan verdik. Parmak izi, polis geldi eve, parmak izleri alındı. Hiçbir şekilde tabii ki aradan herhalde bir 3-4 sene <laughs> geçmiştir. Hala bir iz yok yani. Bir kere sadece aradılar beni. İşte telefonla ilgili bir sinyal almışlar. Beni karakola çağırdılar. Sinyalde telefonun hat sahibinin diğer hattıyla konuştuğunu nasıl sinyal olarak algılayabiliyorlar bilmiyorum. Böyle işte, neyse. Öyle sıkıcı bir olay yaşandı ama neyse ki hani buna şükür, yani bununla geçmiş olsun, Allah başka dert vermesin. Böyle kızlar, yani çok fazla video çekemedim orada. Dediğim gibi arada kendimi, elbisemi falan fotoğrafını koyarım olmadı böyle videonun arasına. Ya da Defne bir şeyler çekiyordu. Onda varsa ondan alırım, eklerim araya. Böyle kızlar, yani nasıl gergin bir gün anlatamam size. Kuaföre gittik. Kuaför Allah'ım. 2 kuaför gittik. Önce kendi kuaförümü aradım. Bütün gün randevula doktor... Ah <laughs> doktor diyorum. Randevu deyince doktor geliyor aklıma direkt. Randevulu müşterileri varmış. Araya alamam dedi. Ondan sonra bizim bu yakınlardaki kuaförlere gittim. Aa, istediğin saçı yapamam dedi. Alt tarafı dalga istiyorum ve şuradan kalın örgü istiyorum. Bu kadar ya, istediğim bu. Neyse sonra başka bir kuaföre gittik. Berbat yaptı. Yani bu kadar kötü olamaz. Ben eve gelip maşa yaptım saçıma sonra uçlarına yani.
Bir kere senin kuzenin düğününde öyle yapmıştık.
Aynen. Ya sonra saçımı böyle ördü buradan kendi çapında. Ucuna, böyle örgünün ucuna böyle krep attı. Saçımın burasında sanki böyle bir topçuk var. En son dedim ki kuaför sahibine, o da kızımın arkadaşının babası. Yani tanıdık olmasaydı eğer, hani öyle bir şeylik olmasaydı gerçekten orada bütün çingenliğimi gösterirdim yani. Dedim ki gerçekten yani şu saç, ben bu saçla mı gideyim dedim. Ya burası düğüm değil mi? Ya dedi ki inanamıyorum gerçekten. Dedi ki lütfen oturun düzelteceğim. Dedim ki vaktim yok ya, vaktim yok. Ben 6'da evden çıkacaktım. Saat 6'da ben hala kuafördeyim. Ve makyajım yapılı değil, elbisemi ütüleyeceğim, Çınar'ı hazırlayacağım, onu yemek yedireceğim falan derken nasıl bir stresle eve geldim anlatamam size. Neyse ki babası Çınar'ın karnını doyurmuş. Hemen elbiseleri ütüledim, makyajımı yaptım, böyle bir hani ne bulduysam <laughs> sürdüm misali. Ondan sonra
Vallahi ben temizledim, rahatım.
da çıktık.
Çıktık zaten.
Neyse ki yetiştik. Hani ben böyle ilk dansı falan kaçırmak istemiyordum çünkü dediğim gibi çok yakın arkadaşım. Neyse yetiştik yani, biz gittiğimizde daha başlamamıştı. Bu kadar kızlar. Umarım severek izlersiniz. Yine dünle bugünü birleştirip ekleyeceğim bu videoları. Umarım hoşunuza gider.
O zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.